Sırada Uluslararası İş ve İşçi Elbiseleri Tasarım Markası var. Ödülü kazanan NURTEN ERKAN NURTEKS İş ve İşçi Elbiseleri sahneye Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nurten Erkan'ı alkışlarınızla davet ediyoruz.
Nurtex ve Nurten Hanım ödüllerini almak için sahneye geliyorlar. Tekstil sektöründe gerçekten önemli bir marka. Tebrik ediyoruz kendisini. Buyurun lütfen. Tabii.
Evet kıymetli misafirlerimiz, bu ödülün takdiminden önce kısa bir Nurten Hanım hakkında kendisine birkaç övgü ve cümleyle, süslü cümleyle ödülü biz takdim etmek istedik. Kendisi Gaziantep'ten şu anda 8 farklı ülkeye, ülke ekonomisine katkıda bulunmak adına işçi ve işçi elbiseleri üreterek bölge ekonomisine de katkısı olan başarılı bir Anadolu iş kadını.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Veysel Bey, Soner Bey, sağ olsun eşleri bu konuda her zaman yanımdalardı. Ben 2 sene önce de Yılın İş Kadını Ödülü almıştım. Onu tabii bütün Anadolu kadınları adına almıştım. Zaten kadınlarımız için diyecek hiçbir şey yok, biliyorum. Onlar her zaman her şeyi çok güzel ve çok dikkatli bir şekilde yapıyorlar. Ve ben istiyorum ki tüm bayanlarımıza hepimiz tarafından bütün destekler verilsin istiyorum.
Bu gecede katılan herkese özellikle çok teşekkür ediyorum. NURTEN ERKAN Nurteks Tekstil olarak kendi ekibime, buradaki bu güzel ekibe, bu güzel misafirlere huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum.
Tekrar tebrikler Nurten Hanım.
Alkışlarımızla.
Çok
Aramızdan çekilin.
çok teşekkür ediyoruz Nurten Hanım. Başarınız devamını diliyoruz inşallah.